Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni kamera arkası görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Bu sefer Baba Orhan ve e, Ferit'ten küçüklüğünü canlandıran oyunculardan muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. Muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için anında yayınlamaya e, devam ediyorum. Yalı Çapkını setinden gelen yeni görüntüleri ve paylaşımları iletmeye devam edeceğim. Birbirinden yeni set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Saatleri e, sayan yeni bölümü e, bu akşam ekranlara gelmeye devam edecek. Yeni bölümü heyecanla bekleyen fanlar için muhteşem kareleri, yepyeni e, kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden ve yepyeni karelerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.